Merhabalar, bu videomda QCY'nin en yeni kablosuz kulaklıklarından birisi olan T13 modeline yakından bakıyorum. Eğer sizler de kulaklıklara ilgi duyuyorsanız ve uygun fiyatlı, bütçe dostu bir fiyat performans odaklı bir kulaklık arıyorsanız buyurun hep birlikte devam edelim. Şimdi hemen hızlıca bir kutu içeriğine bakalım, akabinde devam edeceğiz. Kutuyu açtığımızda bizden bir kullanım kılavuzu, kısa bir USB-C kablosu, iki çift farklı boyutlarda kulak silikonu ve tabii ki haznesi içinde de yeni T13'lerimiz bizleri karşılıyor. Haznesini ilk elime aldığımda açıkça söylemem gerekirse hayli şaşırdım. Kulaklık haznesi oldukça kaliteli duruyor ve size bu kalite hissini de hissettiriyor. Parlak, yuvarlatılmış bir tasarım ve uzay kapsülünü andıran yapısı ile bizlere merhaba diyen haznenin üzerinde QCY logosu, önünde bir adet led ve yan tarafında da USB-C girişi bulunuyor. Oldukça minimal ve hoş bir tasarıma sahip ve açıkça söylemem gerekirse şu ana kadar incelemesini yaptığım tüm QCY marka kulaklıklar arasında açık ara en iyi tasarım ve kaliteye sahip model olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Batarya olarak 380 mAh'lik bir kapasiteye sahip ve kulaklıkları da ortalama 3-4 kere şarj edebiliyor. Hazne kapağını açtığımızda resmi bilgilerin kapağın iç tarafındaki mat yüzeyde yazılı olduğunu görüyoruz. Hazne kapağını kapattığınızda kapak manyetik olarak hazneye bağlandığından dolayı da cebinizdeyken kolayca açılmayacaktır. Kulaklıklar hazneye yatay olarak oturuyor ve tam ortasına da bir tuş yerleştirilmiş. Bu tuşun 3 fonksiyonu bulunuyor. İlk olarak kulaklıklarınızı cep telefonunuza bağlamaya yarıyor. Diğer fonksiyon olarak ise haznenin şarj durumunu görebilirsiniz. Bir diğer fonksiyon olarak ise kulaklıkları fabrika ayarlarına geri döndürebilirsiniz. Yani resetleyebilirsiniz. Kutudan ise her kulaklıkta olduğu gibi şarj cihazı çıkmıyor. Yalnızca az önce kutu açılışında da içeriğinde de görmüş olduğunuz gibi kısa bir kablo çıkıyor. Bunun vasıtasıyla cep telefonunuzun şarj cihazıyla ya da isterseniz de bilgisayarınızın USB çıkışıyla şarj edebilirsiniz kulaklıkları. Kulaklıklara baktığımda ise malzeme kalitesi olarak T10 ile benzer kalitede olduklarını görüyorum. Yine parlak bir yapıya sahipler ve elde tutunca özellikle elleriniz kuruysa her an düşebiliyor. Bunu söylememe izin verin. Boyut olarak ise yine küçük bir tasarıma sahipler ama bu sefer kulağa oturuşu elden geçirilmiş ve inanılmaz şekilde doğru bir açı elde edilerek kulağa çok iyi oturması sağlanmış. Bu kulaklıklar küçücük olmasına rağmen benim kulaklarıma oldukça iyi oturdular ve son derecede stabil kalmayı başardılar diyebilirim. Kulaklıkların üzerinde birer tane led bulunuyor ve bu ledler kulaklık telefona bağlandığında sönüyor. Böylece de özellikle akşamları pek dikkat çekmiyorlar.
QCY'nin ENC ismiyle adlandırmış olduğu elektronik gürültü engelleme fonksiyonu için T13 modeli her bir kulaklıkta ikişer adet olmak üzere toplamda 4 tane mikrofona sahip. Kulaklıklar Bluetooth 5.1 bağlantıyı destekliyorlar ve 7.2 mm'lik büyük bir driver'a sahipler. Bu sayede de 108 desibellik bir ses düzeyi sunabildikleri belirtilmiş. Şarjları tamamen boşaldığında ise yalnızca 5 dakikalık bir şarj ile 1 saat kullanım vaat ediyorlar. Tamamen şarj olduklarında ise tek seferde 8 ile 9 saat aralığında bir kullanım vaat ediyorlar. QCY bu modelin toplamda 40 saatlik bir kullanım vaat ettiğini belirtmiş. Desteklediği kodeklere baktığımızda ise AAC ve SBC'yi görüyoruz. Yani hem iPhone hem de Android telefonlarda uyumlu. Kulaklıklar için QCY'nin bir de app'i bulunuyor ve cep telefonunuza bu app'i kurarak kulaklığınızın fonksiyonlarını özelleştirebiliyorsunuz. Ayrıca kulaklıklarda bir de düşük gecikmeli oyun modunun bulunduğu kullanım kılavuzunda belirtilmiş. Bunun dışında kulaklıklarda standart, yani kutusundan çıktığı haliyle ses açma ve ses kısma, yani ses düzeyini ayarlama fonksiyonları bulunmuyor kulaklıklarda. Ama isterseniz cep telefonuna kurulan app vasıtasıyla veya kurmuş olduğunuz app vasıtasıyla bu fonksiyonları atayabiliyorsunuz. Yani ses açma ve ses kısmayı yine kulaklıklarınıza kurabiliyorsunuz, fonksiyon olarak atayabiliyorsunuz. Ayrıca bir de cep telefonu app'i üzerinden bu kulaklıklara uyku modu fonksiyonu kurabiliyorsunuz. Uyku modu fonksiyonunu kurduğunuzda kulaklıkların, yani uyku modunu aktif ettiğinizde kulaklıkların dokunmatik yüzeyleri kapanıyor. Mikrofon kalitesine bakacak olursak bu kulaklıklar ile yapmış olduğum telefon görüşmelerinde karşı taraf sesimin gayet net ve anlaşılır bir şekilde geldiğini ve herhangi bir sorun olmadığını söyledi. Ve aynı şekilde maske takarak da konuştum ve maske taktığım halde sesimin karşı tarafa gayet anlaşılabilir bir şekilde iletildiği bilgisini aldım.
Şu an sessiz bir odada qcy T13 ile konuşuyorum. Hattınızda herhangi bir problem yoksa sesiniz karşı tarafa büyük olasılıkla bu şekilde gidecek. QCY T13 ile dış ortam testi. Cep telefonunuzda herhangi bir problem yoksa ya da hattınızda herhangi bir problem yoksa dışarıda sesiniz karşı tarafa aynen bu şekilde gidecek. Şu anda orta az seviyeli gürültülü bir ortamdayım ve ağzımda maske var. Sesimi şu anda T13'lerden duyuyorsunuz. Hattınızda herhangi bir problem yoksa sesiniz karşı tarafa qcy T13 ile aynen bu şekilde gidecek ağzınızda maske varken. qcy T13 ile gürültülü ortam testi. Telefonunuzda ve hattınızda herhangi bir problem yoksa sesiniz karşı tarafa aynen bu şekilde gidecek.
Senkron olarak ise bakarsak yine YouTube üzerinden yapmış olduğum video ve müzik testlerinde herhangi bir şekilde dudak ile ses arasında bir uyumsuzluk, senkron bozukluğu yaşamadım. Yani bu bakımdan zaten kulaklıklarda da Bluetooth 5.1 olduğundan dolayı sorunsuzca kullanabilirsiniz. Film izlemek için, video izlemek için ya da müzik dinlemek için.
Videolarımı yararlı buluyorsanız ve faydalanıyorsanız da ve bana da destek olmak adına kanalıma abone olabilirsiniz ve videolarımı beğenerek de bu desteğinizi gösterebilirsiniz demek istiyorum. Şimdi gelin hep beraber kamera karşısına geçelim ve ayarlarımıza bakalım.
Oyun moduna gelecek olursak standart olarak, yani kutudan çıkmış olduğu haliyle denediğim halde, test ettiğim halde gerçekten de oldukça performanslı olduğunu söyleyebilirim ve beni memnun ettiğini söyleyebilirim oyunlarda. Dokunmatik kontrollerine gelecek olursak da herhangi bir cep telefonu app'i ile herhangi bir şekilde değişiklik yapmadığınız takdirde kutudan çıkmış olduğu haliyle bakarsak sol kulaklığa 1,5 saniye dokunduğunuzda bir önceki parçaya geçer. Sağ kulaklığa 1,5 saniye dokunduğunuzda bir sonraki parçaya geçer. Her iki kulaklığa da iki sefer dokunduğunuzda parça duraksar ya da oynamaya devam eder. Yani play ve pause. Sol kulaklığa 3 kez dokunduğunuzda sesli asistan devreye giriyor. Kullanım kılavuzuna göre sağ kulaklığa 3 kez dokunduğunuzda oyun modu devreye giriyor. Çağrı geldiğinde ise herhangi bir kulaklığa 2 kere dokunmanız yeterli çağrıyı cevaplamak için. Çağrıyı cevapladıktan sonra da tekrar 2 sefer dokunmanız kulaklıklara çağrıyı kapatacaktır. Sonlandıracaktır yani daha doğrusu. Şimdi de gelelim benim en çok değer verdiğim kıstas olan ses kalitesine. Açıkçası bu kulaklıkları ilk test ettiğimde, ilk denediğimde kulaklarıma takıp müziğimi açtığımda ve denediğimde gerçekten bu kulaklıkların QCY olduğuna ben inanamadım. 7.2 mm'lik hi-fi dokulu driver'ı sayesinde müzik kalitesinden, müzik ses kalitesinden gerçekten oldukça memnun olduğumu belirtmeliyim fiyatına göre. Öncelikle belirtmek istiyorum ki bu kulaklıklarda özellikle düşükler arkadaşlar oldukça elden geçirilmiş ve düşükler üzerine düşülmüş demek istiyorum. Hatta baslar üzerine düşülmüş demek istiyorum. Zira gerçekten de kulaklıklar bas kalitesi olarak, bas seviyesi olarak beni gerçekten çok memnun etti diyebilirim. Hatta şu ana kadar incelemesini yapmış olduğum QCY marka tüm kulaklıklardan çok daha iyi seviyede bas kalitesi var bu kulaklığın. Gerçekten de baslar olması gerektiği yerde uzuyor, olması gerektiği yerde kesiliyor ve gerçekten de vuruntu olarak da oldukça tatmin edici düzeyde diyebilirim fiyatına göre. Bunun dışında ortalara baktığımızda ortalarda oldukça güçlü ve dolgun geliyor ve yükseklere baktığımızda ise yüksekler de fiyatına göre oldukça temiz ve net geliyor diyebilirim.
Bu bağlamda son sözlerime gelecek olursak QCY bu sefer yapmış demek istiyorum. Gerçekten de fiyatını düşündüğünüzde fiyatına oranla oldukça performanslı kulaklıklar olmuş diyebilirim. Özellikle kulaklıkları elime aldığımda şöyle bir baktığımda arkadaşlar gerçekten de kulaklık tasarımı, kulaklık yapısı ve kulaklığın açısı tam olmuş ve kulağa gerçekten de çok güzel oturuyor ve kulağa oturduktan sonra da oldukça stabil bir şekilde kalıyor diyebilirim. Gerçekten de en azından verdiğiniz fiyatı, verdiğiniz parayı hak ettiğini düşünüyorum bu kulaklıkların. Eğer sizlere gündelik kullanım için olsun, hafif sporlar için olsun ya da gezintileriniz için uygun fiyatlı ve fiyat performans ürünü bir kulaklık lazımsa bence bu QCY T13'ü değerlendirebilirsiniz, tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada kanalımı beğeniyorsanız ve yararlanıyorsanız bana da destek olmak adına kanalıma abone olabilirsiniz ve videolarımı beğenerek de bu desteğinizi gösterebilirsiniz diyerek videomu bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.